Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün on beş Haziran iki bin yirmi iki Salı. Kanada'da pandemi yasaklarında dönüm noktası bugün. Yasaklar, çok önemli yasaklar kalkıyor. Bir seyahat yolu açılıyor. Yaşam için farklı bir yol açılıyor. Ne, ne zaman, nasıl kalkıyor? Yaşamın hangi alanında nasıl etkileri olacak anlatacağım. Böylesine önemli bir dönüm noktası kararları olduğu için izlemenizi ve hızlıca paylaşmanızı da özellikle istiyorum. Ardından tabii ki sağlıkla ve hava durumuyla ilgili haberlerimle de haber turum devam edecek. İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Haber dün akşamdan sızdırılmıştı aslında, ancak bütün detayların netleşmesi için resmi açıklamayı bekledim ve işte Kanada'da aşısızlar için de yolculuk şansı zamanı başlıyor. Kanada'da hava yoluyla ve tren yoluyla yapılan bütün yolculuklar için aşı zorunluluğu kaldırılıyor. Evet. Tren istasyonuna ya da hava alanına gidebilmek, onun ardından trene ya da uçağa binmek bütün Kanada içi yolculuklar için artık aşısızlar için de mümkün olabilecek. Tarih yirmi Haziran Pazartesi, bu Kanada'nın dönüm noktası. Şimdi ben buna dönüm noktası diyorum, birçok kişi de özellikle aşısızlar da diyecekler elbette, ancak e, bu açıklamayı pandeminin A takımı diyebileceğim bakanlar yaptılar. Şu anda da hatta basın toplantısı devam ederken onlar bu dönemi bir geçiş dönemi olarak adlandırdılar. E, geçiş dönemi diyorlar. Çünkü biraz sonra detaylarını da anlatacağım, bütün bu kalkan yasaklar aslında hani geçici de olabilir. Yani bir yandan yasaklar kalkılıyor, yeni dönem başlıyor. Ancak Kanada Federal Hükümeti de aba altından sopa göstermeyi bir anlamda eksik etmiyor. Ne diyor? Bakacağız, biz bu kararları bilimsel verileri temel alarak aldık. Dolayısıyla eğer bu veriler bize başka bir tablo getirirlerse önümüze, o zaman bu kararlardan geri dönüş yapabiliriz. Şimdi e, birinci aşaması ne alınan kararların? Artık aşısız olanlar tren istasyonlarına, havaalanlarına gidip trene, hava, uçağa binebilecekler. Kanada içindeki e, bütün yolculuk, seyahat an, bu anlamda özgürleşmiş oluyor herkes için. Şimdi e, bunun arkasında benim son yayında da, daha önceki yayında da size aktardığım hani turizm gruplarının, işte hava yollarının vesairelerin çok büyük baskısı vardı. Çünkü havaalanlarında hem bu uygulamalar yüzünden hem de tabii ki personel e, kısıtlığı yüzünden, azlığı yüzünden çok büyük bekleme süreleri, çok büyük birikmeler oluyordu. Bunlar için atılan adamları, adımları biliyorsunuz. İşte bakanlar özellikle bu vurguyu yaptılar. Biz bu kararları yok turizm sektörü İstedi. Daha çok Kanadalı daha çok Kanada'ya kişi, turist gelebilsin, gezebilsinler diye ya da havaalanlarındaki kuyruklar azalsınlar diye yapmıyoruz. Biz sonuçlara baktık. Elimizdeki veriler diyor ki şu anda kontrol altında olan bir epideminin kontrol altındaki e, evet pandemi değil epidemi lafını da özellikle kullanıyorlar. Epideminin kontrol edilebilen bir dönemindeyiz ve bu kararı aldık. Şimdi bu karar böyle ama tek bir karar değil. yirmi Haziran'da başka neler değişecek? Ee, çok önemli olanı e, her ne kadar Kanada içinde yolculuk yapıyorsanız ve Kanada dışına da gidebiliyorsunuz. Yani havaalanına gidip istediğiniz yere uçabileceksiniz ya, aşısız olarak gidebileceksiniz. Ee, gelişlerde bu kararla ilgili bir değişiklik yok. Yani tabii ki Kanada vatandaşları, Kanada'da oturma izni olanlar ve Kanada'ya gelebilme hakkı olanlar, işte o sırada oturmasıyla vesaire yolculuğu, şey diğer yolculuğuyla, eğitimiyle ve iş çalışma izinleriyle, bunlar dışında sadece traveler olarak, yani seyahat amaçlı Kanada'ya gelenler, turistik vizelerle Kanada'ya gelenler için aşı zorunluluğu aynen devam ediyor. Bunun için de hiçbir tarih henüz verilmiyor. Ee, şu anda zaten bu bile değişebilir derken bunun ötesi de, yani bu kuralın aşısızların seyahat amaçlı Kanada'ya gelebilmesi için henüz bir değişiklik yok. Burada önemli olan ArriveCan uygulaması da aynen devam ediyor. Gidişlerde, yani gelişlerde Kanada vatandaşlarının oturma izni olanların, Kanada'ya gelme hakkı olanların hepsinin yeniden kullanması gerekecek. Bu devam ediyor. Peki bu ArriveCan ne olacak? Yani Kanada'ya gelişlerin ayrı bir zorunlu ve sürekli aracı mı olacak? Bu sorunun cevabı şu anda yok. Ee, çünkü bir takip aracı olarak kullanıyoruz diyor şu anda Kanada hükümeti bunu. Ee, gelişleri, vakaları görebiliyoruz buraya gelenlerde ve biz şu anda ArriveCan'i aynen devam ettiriyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Ee, şimdi bu aşı ne yazık ki şu anda cruise shiplere, yani büyük yolcu gemilerindeki yolculuklara etki etmiyor. Oradaki aşı zorunluluğu aynen devam ediyor. Aa, bu arada maskeyi soracaksınız. Ee, maske zorunluluğu da e, Kanada içindeki bütün bu yolculuklarda ve Kanada'dan çıkan Kanada menşeli uçaklardaki maske zorunluluğu aynen devam edecek. Ama burada da ortada şöyle garip bir şey var. Diyelim ki Kanada'dan Avrupa'ya uçacaksınız. Hatta Avrupa'dan da diyelim ki oradan Türkiye'ye ya da başka bir ülkeye gideceksiniz. Avrupa'da, Kanada, diyelim ki Air Canada uçağından, Kanada'dan kalkan uçaktan maskeli bindiğiniz ve yolculuğu hala maskeli yapmak zorunda olduğunuz uçaktan Avrupa Havaalanı'na indiğinizde maske serbest. Avrupa Birliği çünkü maske serbestisini getirdi ve oradan sonra bineceğiniz birçok uçaklarda da maske zorunluluğu yok. Ancak Kanada hükümeti her ne kadar Ee, birçok eyalette toplu taşımada da şu anda maske zorunluluğu kaldırılmış olsa da uçak ve trenlerdeki maske zorunluluğunun devam ettirilmesi konusunda son derece kararlı gözüküyor. Çünkü bizim için maliyetsiz ve kesinlikle bir hala etkili bir e, korunma e, yöntemidir. E, ayrı bir güvenlik e, level aslında bir seviyesi ekliyor bu noktada. Onun için biz maskeyi aynen tutacağız diyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var sevgili yolcular. Buradan diyelim ki evet aşısız, aşısızsınız, artık yolculuk planı yapabiliyorum diyorsunuz ama gideceğiniz ülkenin aşı ya da test sonuçlarına da, daha doğrusu onların beklentilerine de bakmanız gerekiyor. Bu önemli. Bu arada test demişken daha önceki yayınımı da hatırlayın. Ee, buradaki havaalanlarındaki random yani rastgele gelişi güzel testi de zaten zorunluluğunu da kaldırdı. Gene bu bir parçada aslında havaalanlarını rahatlatmak için de ya da söyledikleri gibi bilimsel şeyler, veriler bize gösterdi ki bunun da o kadar etkisi yokmuş diyor. Şimdi gidecek yerler derken tabii ki ipucunu da, daha doğrusu şu bilgiyi de aktarayım, kesinlikle gelecek. Ee, Türkiye ile ilgili olanı söylemek istiyorum. Türkiye bir Haziran itibarıyla tüm aşı ve test zorunluluklarını kaldırdı Türkiye'ye girişlerde. Yani buradan artık aşısız olduğu için yola çıkamayan, Türkiye'ye de gidemeyeceğini düşünen yolcular için bu e, yolculuk başlıyor başlığı da geçerli olmuş oldu. Şimdi e, bu geçiş döneminde e, üstünde durmak istediğim bir şey var. Acaba bütün bunlar bu şeyleri, e, havaalanlarındaki birikmeleri vesaire çözebilecek mi? Düşünün. E, yaklaşık yedi milyon kişi diye hava e, bugünkü basın toplantısında özellikle konuşuldu. Bir anda seyahat sistemine eklenmiş olacak bu aşı zorunluluğunun kalma, kalkmasıyla birlikte. Acaba havaalanları, işte tren istasyonları, zaten dolu olan uçaklar ve sistem bu ağırlığı kaldırabilecek mi? Ee, burada bakanların söylediği, biz bilimsel verilere dayanarak bu kararı aldık. Ancak öbür taraftan da havaalanlarındaki durumu, yolculuk sorunlarını da çözebilmek için başka şeyler yapıyoruz. Biliyorsunuz, hatırlayacaksınız diğer haberimden. Ee, şu andaki işe alımları da daha arttırmışlar. Ee, şeyde Canadian Airport, e, Airline Transport Security Agency, yani bütün hava yolu taşımacılığının güvenliğinden sorumlu olan KASTA'ya e, dokuz yüz yeni kişi, onun da sayısı artmış, sekiz yüz elli küsür vermiştim daha önceki yayında. dokuz yüz yeni e, personel alımı yapıldı. Bunlarla birlikte işte havaalanları hızlandırılmaya çalışıyor. Bakın bu yirmi Haziran sadece yolcular için bir dönüm noktası değil aslında. Kanada'daki federal kamu çalışanları, yani devlet memurları için de bir dönüm noktası. Çünkü bu tarihten itibaren aşı olmadıkları için ücretsiz izne çıkartılan bütün devlet memurları da işlerine geri dönebilecekler. Şimdi Kanada Federal Hükümeti e, net sayı bu zamana kadar hiç vermedi. Kaç devlet memurunu ücretsiz izne aldı aşısız olmadıkları için diye. Ancak şu rakamı hep veriyordu. Eee e, şey, kamu mem-, e, devlet memurlarının yüzde doksan sekiz nokta beşi zaten tam aşılı olmuşlardı veriyor ama bunun dışında da, e, tabii ki ücretsiz izne çıkardıkları var. Şu anda şöyle bir şey paylaşacak olsam artık bu aşıdan gına geldi diyorsunuz ama, e, on iki yaş üstündeki Kanadalıların yüzde seksen dokuzu, e, en az iki doz aşı olmuş durumdalar. Şu andaki bilgiler şimdi buza, bunu bize gösteriyor. E, burada bu önemli değişiklik kamu çalışanları için var. Çok, e, gerçekten bir, e, ben her bakanların geçiş dönemi dediğine katılmıyorum aslında. Gerçekten bir dönüm noktası bu anlamda. Şimdi buradan şöyle farklı bir konuya geçeceğim. Aslında bağlantılı bir konu. E, bütün bunların arkasında acaba diyeceksiniz, e, şey var mı? E, havaalanlarındaki sorunlar, seyahatle ilgili sorunlar, turizm ve işte hava yolları vesaire gibi büyük baskı gruplarının hani, e, büyük para, e, lobilerinin, ekonomi lobilerinin baskısı var mı diyeceksiniz. O baskılara baktığımızda, e, peki belki de bu kalabalıklar yüzünden de hani şey yapıldı. Onu bir kenara koymak lazım. Çünkü, e, tamam, e, belki havaalanlarındaki şeyler birazcık azalabilecek burada ama bizim çok çok daha büyük bir sorunumuz var bu bekleme sıraları ile ilgili. Bakın, havaalanlarındaki izlem, işlemler belki hızlanacak. Personel alımıyla belki bir şeyler rahatlatacak. Belki işte, e, bir yıl sistemi rahatlatacaklar bu akışı ama ya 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 bizim sağlık sistemimiz ne olacak? Hastane ve ameliyat sıralarına ne olacak? Şu anda önümüzde çok rahatsız edici bir tablo var. Bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü Canadian Institute for Health Information, yani sağlık bilgiyle ilgili bütün, e, bilgilendirmeyi yapan Kanada kurumunun son verileri gerçekten rahatsızlık verici. Bakın zaten normalde Kanada'da, e, ortalama acil hastanenin acilinde bekleme süresi üç nokta iki saat ama bu daha başlangıcı. Yani işte arkasından X-ray'ini ya da hasta kabulünü, hastanın hastaneye kabulü aşamasına gelince bu rakamlar çok fazla uzuyor. Bu saatler çok uzuyor ve, e, seniorlar altmış yaş üstünün yüzde onu bir sedyede hastaneye kabul edilmek için şu andaki rakamlara göre otuz yedi nokta otuz yedi nokta sekiz saat bekliyorlar. Ortalama sedyede bekledikleri zaman. Şimdi, e, bir de bunun üstüne şu rakamı, e, şu bilgiyi aktaracağım. yirmi iki aylık pandemi sürecinde de normalden altı yüz bin ameliyat daha az yapılmış. Düşünün, altı yüz bin kişi olması gereken, ameliyat olması gereken altı yüz bin kişi ameliyatını olamadı. Çok büyük bir geriye tabii ki birikme var. Her ne kadar federal hükümet iki milyar dolar gibi oldukça etkileyici bir bütçeyi özellikle ameliyatlardaki birikmeyi azaltabilmek için böyle eyaletlere vermiş olsa da, ayırmış olsa da bu çok ciddi bir zaman alacak. Nasıl bir zaman alacak derseniz gene Ben size mesela Ontario <clears throat> Medical Association'ın rakamlarından örnek vereceğim. Öylesine bir geri birikme var ki e, yakalanmasının zor olduğu, yani bütün bu desteklere rağmen. E, bakın e, mesela bir e, diz ameliyatı için otuz ay alacak şu andaki geriye birikimin hani temizlenebilmesi ve hastaların zamanında yeniden ameliyatlarına ulaşabilmesi otuz ayı alacak diyorlar. Bir katarakt ameliyatı için yirmi beş ay içinde ancak düzenine girebilecek sistem deniyor. Ve e, kalça ameliyatları için bu on dokuz ay süre, kalp bypass ameliyatları için on dört aylık bir süre var. Hala sistemin yoluna girebilmesi için. M R I'lar derseniz çok büyük sıkıntı. Onlar da on bir ay içinde ancak böyle eskisi sistemine dönebilecekler ki o eski sistemde aslında bu konuda çok da başarılı değildi. Şimdi yani bir tarafta e, bu şeylere kaldırılmaları, yasakların kaldırılmasına bakarken acaba havaalanları mı çok baskılı oldu burada diyoruz. Yani o kadar da değil, bu değerlendirmeyi iyi yapmak gerekiyor. Tabii ki benzerlikler de var. Bakın havaalanında bazen e, bu hani e, şeylerin, valizlerin, daha doğrusu bagaj yükleme personelinin sıkıntısı var ya, o baraj yükse-, yükleme personelindeki bir sıkıntı, oradaki eleman azlığı ne yapıyor? Uçakların geç kalmasına sebep veriyor. Yani bütün sistemi etkiliyor. Oradan işte havayolu elemanları, personeli çok daha e, e, uzun zamanlar çalışmak zorunda kalıyorlar. Uçaklar erteleniyor, iptal ediyorlar. Bütün sistem bir anda alt üst olabiliyor. Aynı şey hastanelerde de geçerli. Siz hastayı bir sedyede tutuyorsunuz. İçeride yatak bulamıyorsunuz, oda bulamıyorsunuz. Bir sedyedeki geçirilen, bakın ne dedim, otuz yedi nokta sekiz saat. Kanada'daki seniorların, yaşların yüzde onunun sedyede geçirdiği ortalama zaman, çok ürkütücü bir rakam bu. E işte bir sedye size evet bir hastayı içeri alıp onun hastanedeki kabulüyle birlikte doğru e, tedavinin başlama şansını engellediği gibi içeride biten hastanın da, işi biten hastanın da doğrudan doğru düzgün bakımının yapılacağı uzun bakım dönem evine, mesela uzun dönem bakım evine gidebilmesini engelliyor. Ya ben bu tür şeyleri aktardığım zaman bazen, hele ki sanırım Kanada içinde yaşamayanlar, bu sistemde bilmeyenler işte abartıyorsunuz bunu vesaire diyorlar. Hayır, abartmıyoruz. Bu yalnızca bunlar bizim gerçeklerimiz, Kanadalı yaşamların gerçekleri ve bu e, sosyoekonomik seviyede ayırmıyor. Bakın çok yakın hali vakti yerinde arkadaşım oğlu üstelik de beyin travması geçiren, o sırada basket oynarken düştüğü için takımı taraftan, tarafından acilen hastaneye götürülmesi gereken e, concussion, beyin travması geçiren çocuk, acildeki bekleme süresi on iki saat oldu. Bekleme süresinden bahsediyorum ki eskiden böyle değildi çünkü triyaj, yani öncelik çok daha farklı işlerdi. Bir genç mi geliyor beyin travmasıyla, onun her zaman önceliği vardı, girerdi. Artık bu önceliği yapamıyorlar. Personel sıkıntısı, doktor sıkıntısı, beklemeler yüzünden ve doktorlar hastaların karşısında gerçekten özür diliyorlar artık ama ellerinden de bir şey gelmiyor. Ya bu arada notlarımda var tabii, söylemeden edemeyeceğim çünkü Bütün bu kararların arkasında ilginç bir noktaya geldi. Trudeau, Başbakan Trudeau da bu arada bu sene ikinci kez Covid'ini olmuş oldu. Evet, ikinci kez Covid, e, tam da Amerika'dan dönmüştü. E, bütün Amerikaların e, önemli bir, bir şeydi. Amerika Başkanı Biden'la da görüşmesi vardı. E, bütün aşılarını olmuştu. E, ancak işte aşılarım sayesinde hafif atlatıyorum açıklamasıyla birlikte dün öğleden sonra zaten kendi durumunu anlattı. İşlerine devam ediyor. Online olarak bütün e, meclis konuşmalarında katılıyor ama bir senede ikinci Covid pozitifinin de olmuş oldu Başbakan. Ben hemen e, bir ilginç habere geçeceğim. Yeni salgına yeni ad başlığıyla veriyorum. Önemli de olduğunu düşünüyorum. Monkeypox'la, yani maymun çiçeğiyle ilgili. Birincisi e, Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeğiyle ilgili ya bu iş nereye gidiyoru farklı bir acil durum toplantısıyla görüşmek istiyor. Bu yüzden de yirmi üç Nisan'ı belirlediler. yirmi üç Nisan'da e, bütün dünyadan uzmanlarla birlikte neden maymun çiçeği virüsünün böylesine e, normalden farklı, unusual, olağan dışı davrandığının görüşülmesi, yani virüsün yayılmasının olağan dışı koşullarının görüşülmesi için yirmi üç Haziran'da olağanüstü olarak toplanacak. Şimdi bu toplantıdan önce de bugün başka bir açıklama yaptılar, yaptığı yapıldı. Yani bu buna evet maymun çiçeğine biz başka bir isim vermeliyiz. Niye? Bunun arkasında şöyle bir e, endişe var. Nasıl ki Covid yayıldığında Wuhan virüsü, işte Çin virüsü gibi hemen e, zaten adını almıştı ve bir anlamda dünyada hani ayrımcılık yaptı, işte bütün ırkçılık bunun arkasından çıktı. İlk zamanları hatırlıyorsunuz pandemideki birçokları için zaten bu hani bunun tanımlayıcısı oldu. Çin virüsü, virüsü e, şey Wuhan virüsü olarak. E, Dünya Sağlık Örgütü de bir an önce bu tanımlamanın daha farklı bir ayrımcılık noktasına gelmemesi, yani stigma olarak yapışmaması için özellikle adım atmak gerektiğini düşünüyor. Yani bir Afrika hastalığı, aman maymun hastalığı, maymun Afrika'nın hastalığı gibi korkunç tanımlamalar zaten başlamışken bunun önünü almak için maymun çiçeğinin adını değiştirmek istiyor. Yani monkeypox yerine başka bir isimle bir an önce gelecekler. Bunun için de uzmanlar bir araya gelip hemen açıklama yaptılar. Üstünde çalışıyoruz bu ismin diye. Ee, şu anda e, on ikiden fazla ülkede bin üç yüz kişi zaten e, e, vaka olarak bin üç yüz vaka var ve bunun üzerinde de e, elliye yakın e, uluslararası bilim insanı hızla çalışıyorlar. E, burada şöyle bir şey var. E, tabii ki başlangıç noktası, başlangıç noktası derken Afrika, birçok Afrika ülkesinde e, son on senedir olan ve görünen vakalarda ancak daha çok insandan, e, hayvandan insana bulaşma yöntemi ki bununla ilgili detaylı haberimi merak ediyorsanız açıp bakarsınız. E, yöntemlerini çok detaylı anlatmıştım. O Burada insandan insana yayılması ve Afrika dışına çıkıp çiçek hastalığı aynı aileden geliyor ya, çiçek hastalığı. O ailenin, o hastalığın bitirildiği dünyanın diğer ülkelerinde de çıkmasının arkasında ne olduğunu, neden böylesine yayıldığına bakmak istiyorlar. Uzmanlar diyor ki bu öyle maymun çiçeği Afrika hastalığı diye bakılmamalı. Çünkü bu hastalık sonuçta ve hastalık dünyanın her yerinde her an çıkabilir, yayılabilir ve bunun etnik kökeni yoktur. Bu hastalığında etnik kökeni yok. Bunun bilinmesini ve bu şekilde algılanmasını istiyoruz diyor. Ee, özellikle e, bunun için de e, yeni bir e, dediğim gibi isim açılı şey arayışına girecekler. Hastalığın e, etnik kökeni yok diye burada özellikle Afrika ülkelerinin e, dış habercileri, yani e, gazeteciler de bir araya gelip şöyle bir açıklama yaptılar. Bakın dediler, siz Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da İngiltere'de e, maymun çiçeği vakaları görülmeye başladığı anda hep bunları Afrikalı çocuklarının fotoğraflarıyla koydunuz ekrana. Bu doğru değil. Bunu artık bu noktadan sonra da böyle getiremezsiniz. Yeniden bir ırkçılığı, ayrımcılığı böyle e, bunu körüklüyor olacaksınız. Böylesine bir yaftalamaya gerek yok. Bu sadece Afrikalı çocuk resmiyle sizin verebileceğiniz bir şey değil. Dünyanın her yerinde olabilecek e, bir hastalık ve şu andaki yayılma da bunu gösteriyor. Bakalım günler ne getirecek. Hemen sizi hızlıca beteri e, bir saniye sağanak ve sel uyarısıyla çok hızlı bir e, e, habere götüreceğim. Bu aslında Albertalıları ilgilendiriyor. Çünkü kötü bir yağış dönemine girdiler dünden itibaren. Özellikle Calgary için çok büyük uyarı yapıldı. Dünden başlayan bir uyarıydı ama çarşambaya kadar devam edecek. Ee, neden derseniz bakın çarşamba günü e, yüz yirmi beş milimetre hemen hemen yağış bekleniyor derken e, onun dışında yüz elli milimetreye kadar çıkabileceğini söylüyor. Özellikle e, e, Kanada Çevre Bakanlığı uyarılar yapılıyor. Kanada'da Albertalıların özellikle e, iki bin on üçteki selle ilgili anıları kötüdür. E, geçen sene British Columbia'da zaten yaşananları bütün hatırlıyorsunuz. Bütün bunlarla birlikte özellikle Calgary'ye şimdiden aman umarız ki e, iş o noktaya gelmez. Sağanak ve sel çığırından çıkmaz diyorum. E, şimdiden keşke geçmiş olsa diyorum ama çarşamba akşamına kadar hala e, riskli bir dönem. Dediğim gibi yüz elli milimetreyi bulabilecek yağıştan bahsederken bunun için de Calgary başta olmak üzere Alberta'daki bütün önlemler alındı. Eyalet çapında çok çok önemli. iki bin on üçün tekrarının yaşanmasını istemiyorlar. Çok ilginç bir haberle bitireceğim bugün. Beterin beteri var diyeceğim size. Neden? Çünkü şu anda bir defa benzin fiyatları ile ilgili e, pompada herkesin derdi var. Evet, her gün değişiyor. E, inanılmaz fiyatları görüyoruz falan ama işte burada beterin beteri var diyeceğim. Kanada'nın en doğusundan bahsediyorum. Newfoundland'den Labrador. Labrador'da öyle iki tane <laughs> öyle bir yer var ki hepimizden beterin beteri var durumundalar. Bakın haritada şöyle bir yer düşünün. Ee, en batıdaki küçük e, şeylerden, kasabalardan bir tanesi. Orada Mary's Harbor diye bir yer var. Mary's Harbor'da bir tane gaz e, şey, istasyon, daha doğrusu benzin istasyonu vardı. Ee, burası kapanıyor. Ne zaman kapanıyor? iki bin yirminin Mart ayında kapanıyor. Şimdi bunun üzerine bizim buradaki, bizim kasabadakiler kalkıyorlar. O ilerideki kasabadaki bu e, şey Mary's Harbor'daki gaz e, benzin istasyonuna gidemedikleri için biraz daha ileridekine gitmeye başlıyorlar. E, fakat orası da Lodge Bay. Fakat Lodge Bay'i de kapatmak zorunda kalıyor. Orada da önce böyle bir haftanın bir günü azıcık ellerindeki benzini bitirene kadar veriyorlar e, yakıtı. Arkasından onlar da kapatıyorlar. Bu sefer e, en yakında Port Hope Simpson diye bir yer kalıyor bizim bu kasabadakiler için. Ve burası da yüz kilometre uzaklıkta. Evet, bizim bu kasabadakiler ne yapmak zorundalar biliyor musunuz? Mary's Harbor'dakiler, zavallılar tam kendilerine benzin alabilmek için yüz kilometre ötedeki bu Port Hope Simpson'daki gaz, e, benzin istasyonuna gitmek zorundalar. Yani alabilecekleri yakıt için gitmeleri gereken yerde yüz kilometre yakacakları benzini düşünün ve bu arada orada e, iki dolar otuz dokuz sent. Mesela benimki iki on iki idi burası. Onlarınki iki otuz dokuz, e, dün akşamın fiyatı. Yani düşünün yüz kilometrelik benzini zaten bir daha sonra yakacağınız benzini almak için hazlama, harcamak zorundasınız. Beterin beteri varı onun için size söylemek istedim. Ama buradan size açılan bir kapı var. Bunu da biraz espri dille paylaşmak istiyorum. Bu e, Mary's Harbor'un, yani şu anda benzin istasyonu olmayan, yüz kilometre gitmek zorunda kalan benzin almak için bu e, kasabanın, küçük kentin e, belediye başkanı da diyor ki biz her şeyi yapmaya çalıştık. Belediye olarak elimizden ne geliyorsa yapmak istiyoruz. Acaba dedik kendi imkanlarımızla buraya da getirebilir miyiz? Ama belediye olarak elimiz birazcık sıkışık. Yani belediyenin yapabilecekleri sınırlı. Belediye kanunları bize daha fazla hak ve imkan tanımıyor. Bu yüzden en doğrusu küçük de olsa bizim buraya birinin gelip e, benzin istasyonu açması diyor. <laughs> Bir yatırımcı aranıyor yani Labrador'daki Mary's Harbor'a bir benzin istasyonu açacak bir yatırımcı aranıyor. Acil ihtiyaç çok da önemli. Ee, işte bunu da isterseniz size <laughs> bir iş fırsatı olarak e, sunmuş oldum diyorum ve yeniden görüşünceye kadar esen kalın, sağlıcakla kalın diyorum. E, aşısızlar için de yolculuk başlıyor. Haydi bakalım. Hoşça kalın.